Bugün mantar çorbası yapacağız en kolay şekilde. Mantar çorbası için malzemelerimiz: mantarımız 300 gram, 2 kaşık unumuz, yüzü için tereyağı, kırmızı biber, içine karabiber atacağız. Burada bir 400 milimlik sütümüz var. Bir tane de soğanımız var. Yarım veya bir tane soğanımızı çok ince bir şekilde doğramamız lazım. Bu da un ve sütün kokusunu, yoğunluğunu bastırmak için. Çok ince. Bunu sulandırmayacağız da. Rondoda çekersek, rendeyle doğrarsak bu sulanır. Onun için sulandırmamak için elimizle doğramamız gerekiyor. Bizim çorbamız zaten az olacağı için bu soğan da yeterli yani. Bu soğanımızı tavamıza aldık. Mantarlarımızı hemen doğramaya başlıyoruz. Mantarlarımızın böyle gördüğünüz gibi içi çok siyah olmayacak. Çok pratik, çok besleyici, çok faydalı bir çorbadır. Ama anlatımlarda hep zor tarifler verildiği için yapmıyorlar. Oysa her zaman soframızda olması gereken bir sağlıklı bir çorba. Özellikle Ramazan aylarında besleyici, mideyi rahatsız etmeyen bir çorbamız her zaman her evde yapılmasını istiyoruz. Bu yüzden de bu videoyu çekiyoruz. Mantarımızı yanımıza alıyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Undan kavurması zor olacağı için burada soğanımızı tavamızdan, ama biz soğan sevmiyorum kokusunu diyorsanız kullanmayabilirsiniz. Zaten buradaki esas amaç bu çorbalar başkalarının damak lezzetine göre değil de kendimize göre ayarlamak için kendi çorbamızı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanımız kenarlarını çok karıştırıyoruz ki yanmasın. Çünkü çorbamız beyaz çorba olacağı zaman yanan soğanlarımız yüzeye çıkmasın diye. Soğan kavurma işlemimiz tamamlandı. Doğramış olduğumuz mantarımızı çorbamıza, tavamıza ilave ediyoruz. Bu mantar ilave ettikten sonra zaten bu hemen sulanacağı için soğanın yanmasını da önler. Bu burada soğanımızla mantarımız şu şekilde kavruluyor. Bunu yan ocağımıza alıyoruz. İşimiz hızlı olsun diye. Orada kavrulsun. Hemen bunun sütlü sosunu yapacağız. Buraya koyacağımız arkadaşlar yağ sadece 2 kaşık unumuzu kavurmak için. Bu arada da mantarımızı şöyle karıştıralım. Tenceremize sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Az bir yağ, yani fazlaya gerek yok. Burada hazırlamış olduğumuz 2 kaşık unumuz. Unumuzu attık. Unumuzu karıştırıyoruz kavurmak için. Ocağımı artık kısıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken husus arkadaşlar, unumuzu kavurunca buradaki amaç sütü kestirmemek. Unumuz kavruluyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşları görüyorum, mantarla beraber un karıştırmaya iş yapıyorlar. O zaman acemi bilmeyen bir kişi için o çok zor. En kolay tarif bu şekilde. Unumuzu kavruldu arkadaşlar. Göründüğü gibi. Hemen burada yaklaşık 2 bardak soğuk su döküyorum. Bu önemli şeyimiz için 2 bardak soğuk suyumuzu döktüm. Karıştırıyorum. Hemen bu ısınmadan sütümüzü ilave etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi 400 milim sütümüz, ölçü isteyenler için.
Kremalı falan çorba diyorlar ya arkadaşlar. Krema zaten sütüyle un demek. Sütü yeni kattığımız için unumuzun özenmesi için bir müddet karıştırıyoruz. Başka bir kaşıkla da buradaki mantarımla soğanımı karıştırıyorum. Ocağımın da altını biraz açayım. Mantarımızın pişmesi de gördüğünüz gibi tamamlandı. Daha da kavurmaya, yapmaya gerek yok. Kapatıyorum. Zaten çorbamızın içinde de şey yapacak. Bu kadar pişmesi yeterli yani. Çok yapıp da mantarımızı da öldürmüyoruz veya siyahlaştırmıyoruz. Mantarımız hazır. Karıştırma teline yapacaktım ama çok ses çıkıyor diye böyle kaşığıyla. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynıyorken burada küçük bir tavamızla küçük ocağımızı yaktık. Tereyağımızı çok yakmasın diye hafiften bir sıvı yağ gezdiriyoruz. Buradaki tereyağımızdan da biraz ilave ettik çorbamıza. 2 kaşık çay kaşığıyla pul biber attım arkadaşlar. Sadece rengi. Rengi de geldi hemen. Zaten tava bunu ısıtacağı için de kapatıyorum. Kapattım. Bu çorbamızın yüzü. Yani biz burada hiçbir riske girmeden 3 etapta çorbamızı yapmış olduk. Çorbamızın katılığı da bak böyle gelmeye başladı. Bu kaynamaya başlayınca mantarımızı ilave edeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu küçük küçük doğradığımız soğanları gördünüz, hiç kayıp yani, hiç göründüğü var mı? Tavamızda dahi görünmüyor yani. Ama esansı içerisinde yani. Bunun için soğanlarımızı küçük küçük doğramamız gerekir. Çok sütlü sevmiyorsanız sütünü ondan daha az koyabilirsiniz. Bu karıştırmamın nedeni de tabi un olduğu için dibine tutmasın diye yapıyorum. Çorbamız kaynamaya başladı. Hemen arkadaşlar burada tavada hazır ettiğimiz mantarımızı çorbamıza ilave ediyoruz.
Bir dakika sadece mantarla sütlü sosumuzun alışması için karıştırıyoruz. Altını da kısayım çünkü süt var, hemen taşacak. Siz de isterseniz ben çok az bir karabiber atacağım. İsterseniz siz de atın. Baharatına, kimsenin damak lezzetine müdahale etmiyoruz. Ama ben katıyorum. Siz de isterseniz katın. Ocağımızın altını söndürdüm. 5 dakika bir bekletirsek tamam. Biz az kullanıyoruz tuzu. Siz de dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Çorbamızın kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çorbamız bu. Şimdi tabaklara alalım. Bu da bizim mantar çorbamız. Şey diyoruz. İster böyle beyaz şey dersiniz, isterseniz. Bunun üzerine dereotu da çok güzel gidiyor. İsterseniz biraz dereotu da atabilirsiniz. Çorbamız hazır. Buyurun.